Ankara'nın Bahçelievler Mahallesi'nde sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ölenleri anmak için yaklaşık elli kişilik kalabalık Kültür Anıt Parkı'nda toplandı. Yapılan açıklamaların ardından mezarlığa yürüyen kalabalık, ölenlerden Kırklareli Faruk Ersan'ın mezarı başında anarak kırmızı karanfil bıraktı.
Tamam. Tamam. Erken sen gelin olsun abi.
Kültür Anıt Parkı'nda toplanan yaklaşık elli kişilik kalabalık bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'nın Bahçelievler Mahallesi'nde öldürülen yedi kişiyi anma programı düzenledi. Yapılan açıklamaların ardından kalabalık Kırklareli Belediyesi şehir mezarlığına kadar yürüdü. Ellerinde büyük çelenk ve çiçeklerle mezarlığa gelen grup, ölenlerden Kırklareli Faruk Ersan'ı mezarı başında andı. Saygı duruşunun ardından Ersan'ın mezarına kırmızı karanfil bıraktı.
Sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Onlara mücadelemiz orada olsun arkadaşlar. Getirsin.